Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine böyle güzel bir doğanın içerisindeyim. Şimdi sizlerle güzel bir şeyler paylaşmak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi şurada bir bitki var. Bu bitki, bitkiye biz pancar diyoruz. Yani ne pancarı bu arkadaşlar? Yılan pancarı. Yapraklarını görebiliyorsunuz. Şöyle diğer elimi alayım da göstereyim size. Biraz bekleyin. Evet. Yılan pancarı diyoruz arkadaşlar. Yani bundan çorba yapılıyor. Tırşik diye geçiyor. Maraş yöresinde de e, çok iyi bilinir. E, diğer bölgelerimizde de bilenler vardır. Bunlardan toplayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada var. Bakın. Bunları hemen tek tek koparalım şöyle. Çok kart olmaması lazım. Taze olması lazım yapraklarının. Şunlar daha taze. Evet, görüyorsunuz. Küçük küçük ama harika bir lezzet. Arkadaşlar bunlardaki şifayı bilemezsiniz. Yani doğada her şey çok güzel bir şekilde yaratılmış. Yapraklarını görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar, burada bir sürü var yan yana. Şimdi bunları böyle tek tek koparacağım ben. Hatta toplu şekilde şöyle kökünden, kökü geldi ama gelmese daha iyi olurdu. Sorun değil. Doğada bir sürü var zaten. Şu an bulunduğumuz bölgede. Size tek elle çektiğim için göstermiş oldum. Şimdi şu şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, hemen toplaması da güzel, keyifli. Bunlardan arkadaşlar çok güzel çorba oluyor. Bilginiz olsun. Bilmeyenler bilenlere yakın bölgelerinde varsa yılan pancarını öğretirse çok güzel olur. Güzel bir çorba içebilir arkadaşlar. Şurada da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi onu da koparacağım oradan. Evet. Neymiş arkadaşlar buna? Yılan pancarı diyoruz ve yaptığımız çorba tırşik. Tırşık çorbası. Yılanla falan alakası yok arkadaşlar. Öyle söyleniliyor sadece. Gördüğünüz gibi. Şu an bile bir dünya oldu arkadaşlar. Bir pişirimlik oldu. Küçük bir tencere için. Aslında şu kökleri de gelmesi olurdu ama olsun. Bu sefer de köklü geldi. Şöyle bakalım arkadaşlar. Nereden türüyormuş? Size göstereyim bunun. Şöyle bir kökü var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle bir kökü var. Bunları böyle güzelce bu doğada toplayacağım arkadaşlar. Burada ha, hali hazırda bekliyorlar beni topla diye. Şimdi onları da toplayacağım. Hep beraber gidelim biraz. Dalların arasından of dikenler falan denk geliyor ama olsun. İşte böyle arkadaşlar. Doğada olduğunuz zaman her şeyi bulabiliyorsunuz. Şuradaki de çok güzeldi. Evet. Görüyorsunuz arkadaş, biraz zor oluyor ama size çekim yapmak için güzel. Ben bunları şimdi toplamaya devam edeceğim arkadaşlar. Doğada kalmayı, mutlu kalmayı, sağlıklı yaşamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.